Yok. Allah kıymetini bilmeyi nasip etsin bizlere. Onun için niyaz ediyoruz, dua ediyoruz. Ya Rabbi, Allah ağız versin ama niyaz ediyoruz, dua ediyoruz. Ya Rabbi, bizleri lütfettin, bu kainata Muhammedi olarak getirdin. Bu kainatta Muhammedi olarak yaşat. Bu kainatın ötesinde, toprak ötesi hayata vardığımız zaman birer Muhammedi olarak huzuru ilahiyene çıkmayı nasip eyle. Amin. Şimdi kısa kestirme oruç hakkında birkaç şey söyleyeyim müsaade ederseniz. Oruç hakkında birkaç şey söyleyeyim. Orucu kimler tutamaz? İlk evvela onları bir söyleyeyim çabuk çabuk. 5 kısım insan oruç tutamaz. Hayır, illa tutmayacak manasına değil. Tutmaz demedim. Lütfen dikkatli dinleyin ama ne olur. Tutamaz. Tutarsa olmaz, olur. Tutamadı. O 5 zümreden olması lazım. Kimdir onlar? 1. Oruç tutmak münasebetiyle umumi zafiyete namzet olacak gibi olan insanlar. Bak bir daha söyleyeyim. Oruç tutmak münasebet sebebiyle umumi zafiyete namzet bir adam düşün. Uçurtma gibi bir adam. Tamam. Umumi zafiyet. Tutamaz. 1. 2. Hasta bakıcılar. 3. Emzikliler. 4. Hamileler. 5. Düşmana karşı duranlar. Hudutta nöbet tutanlar. Bunlar fidye verirler. Vazifeleri bittikten sonra tutmaya vücutları kadir ise eğer o fidyeleri sadaka yerine geçer, oruçlarını kaza ederler. Yok değil idiyse fidyesini verir. Fitre de böyledir. Her sene bunu hatırlatırım ama ben deniz burada 5 senedir işte vazife yapmaya çalışıyorum. Bir kere daha söyleyeyim. Fidye nedir? Bir kimsenin bir günlük doyma şekli. Bu esnaf adamsınız. Hesapla, bir adam bir günde kaç lirayla doyar ya, bilirsin artık bunu yani. Kaç lirayla doyarsa fidye öyle verilir, fitre de öyledir. Yalnız bizim Müslüman camiamızın bir anlayış tarzı var. Ne hikmetse, tövbe estağfurullah, bilmiyorum. O mübarek fitre denilen şey, Ramazan'ın 15. 16. günleri beklenir. Müftülüklerden kağıtlar gelir. Bilmem nereye asılır. Gider bizim de buradan tekavüt marka adamlar, tövbe estağfurullah, iki gözlük üst üste. Bakar orada arpadan bilmem kaç kuruş, buğdaydan. Ya bırak böyle şeyleri. Onlar asgarisidir bu işin ya. Asgarisi. Bırak sen arpayı, yulafı, buğdayı bilmem neyi. Kafan işlemiyor mu abi birader? Ta bilmem kaçına kadar bekletir. O fakir de ha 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 fitre alacağım, Ramazan'ın sonu gelir tabirimi bağışla. Şeytanın karı boşadığı saatte verir. Bir halta da yaramaz. Fitre vermek için illa müftülükten gelen kağıdı beklemeye lüzum yok kardeşim. İşlet biraz saksıyı. Ondan sonra şu kadar tutar dersin, şu kaç nüfus varsa bu kadar eder, rappadak verirsin birine, olur biter bu iş. Acaba anlatabildik mi? Ama öyle yapıyorlar ne hikmetse. Ben bayram sabahı, bayram namazından sonra fitre caiz değil. Bayram namazına durmadan evvel fitre veren adam gördüm ben adama cami içerisinde. Ya Yok. Olmaz böyle saçma şey. Bir adam fidye verdi ve rahatsız olduğu için fidye verdi, oruç tutamadı, fidye verdi. Cenab-ı Hak da sıhhatini avdet ettirdi. O fidyesi sadaka mahiyetine geçer, orucunu yine kaza eder. Fidyeyi verdi, Cenab-ı Hak'tan sıhhat istedi. Sıhhati de avdet etmedi. Veyahut öyle bir durumdaki adam fidye veremedi. Fidye de veremedi. Olmaz mı? Olur. Veremedi. Sıhhatini de avdet ettirmedi Cenab-ı Allah. Ona özel bir parantez açmış Habibim Muhammed'imin hatırı için diyor. Ben onu meccanen orucunu tutanlar defterine kaydederim diyor Allah. Savabından da hiçbir şey eksiltmem. Savabından da hiçbir şey eksiltmem. Bütün tutulan oruç ibadeti diğer ibadetler gibi verilecek ecir aynı değildir. Miktarı da aynı değildir, şekli de aynı değildir. Birisine Cenab-ı Allah diyor ki onu ben veririm. E peki ötekileri kim verir? Onları Allah vermez mi? Onları da Allah verir. Buna niye böyle bir hususiyet çıkartmıştır Allah? Orucun sevabını, ecrini ben veririm diyebilir misin? Diyor ki diğer ibadetlerde az da olsa çok da olsa bir riya karışımı vardır ama oruçta riya karışımı yok. Hatta bak şunu da söyleyeyim. Burası çok güzeldir de onun için söyleyeceğiz. Müsaade varsa. <clears throat> Yarın bir gün vuku muhakkak tahakkuk edecek olan o mahşer yerinde toplanacağız. Toplanacağız, toplanacağız. Orada kulumun seyyiatı, hasenatı neyse birbirine karışmış karışmamış. Hepsi meydana dökülür, birbirini götürür. Bitti, seyyiat arttı. Melaike-i mukarrabin der ki diyor, Ya Rabbi bunun tuttuğu bir de oruç vardı ya. Evet, onun ecrini de ver de artan seyyiatine karşılık, günahlarına karşılık tutayım der. Kudret diyor ki ya o bir ay benim sıfat-ı ilahiyemle muttasif oldu. Neden? Mahlukat içerisinde irade kabiliyeti insandadır. Hayvanatta irade yoktur. Yok. İnsandadır o irade. Bir de Cenab-ı Hakk'ın irade sıfatı var. O sıfatınla sıfatlandı. Onun oruç sevabına dokunamazsın. O artan günahına bedel ne istiyorsan ben hazine-i ilahiyemden vereceğim. Oruç sevabını alamazsın derim diyor. Ya Allah cümlemize aç durmayı değil, oruç tutmayı nasip etsin. Yatıp kalkmayı değil, namaz kılmayı nasip etsin. Allah nasip eder de bize o niyeti ihsan etsin bir kere. Niyet, niyet, niyet. Adam öyle diyor. Oturuyor böyle. Eh diyor ne yapalım, dur bakalım şimdi. Allah kısmet ederse hacca gideriz. Olur. Başka? Allah nasip ederse namaz kılarız. Sonra Allah nasip ederse bilmem ne yaparız. Allah nasip... Ne nasibi kardeşim, emrediyor ya. Ne demek nasip ederse?
Koy önüne bir bardak çay, sigarayı da bir başkası yaksın yanına tablaya koysun. Zıvanasından beraber koysun önüne, sen de bağla iki elcesine otur böyle. Allah nasip ederse içersin. Hiç kıpırdanma ama. Ay nasip ederse içersin. Dur bakalım orada kaç sene duracaksın. Ne yapıyorsun bak? Fiili niyete öyle değil mi? Fiili niyete kalkıyorsun, uzatıyorsun elini, alıyorsun, böyle yapıyorsun. Bir kudret var orada. Tecellisi var Allah'ın ya. Alıyorsun, götürüyorsun. Bir de böyle yapıyor adam. Lüp. Tamam. Buraya kadar geldi. Şimdi nasip başladı. Oraya kadarı niyettir onun, nasip değil ki. Niyet. Yaptı geri vitesine takar gibi lüp. Yuttu, mesele yok. Nasip oldu. Yutamadı. 80'i buldu herif. Gitti ne nasipten. Ha, nasip oradan öteye. Neden? Senin müdahalen yok. Var mı buradan öteye müdahalen? Adam su içerken boğulur ölür gider ya. Atlas Okyanusu'nun geçiyor baştan aşağı 11 saatte bir bardak su içiyor. Üçüncü yutma hop yallah. Ne oldu? Yutamadı. Ya hadi bakayım. Aldır. Alır mı Hindistan cevizi? Almaz. Koca uçaktan baş aşağı sarkar adam, bacağından sıkışır, bir şey olmaz. Hop yere iner. Köfteci dükkanında yemek yerken eğilir çatalını almaya. Lüp gitti. Hadi bakayım nasıl hüküm vereceksin? Ver. Onun için bizi bizden iyi bilen, bizi istediği gibi tasarruf eden, İnşallah bizi bize bırakmaz da
Amin ya.
zatına mahsus birlikle, zatına mahsus birlikle bir Allah var. Gönüllere meyledenleri dahi bilmekte. Ben şimdi burada konuşurum. Gönlümden neler geçer siz bilmezsiniz. Ama kudret bilir. Sizin de gönlünüzden neler geçer ben bilmem. Ama o bilir. Burada ben sizi dinler görürüm. Siz de beni konuşur görürsünüz. Kıyafetimi de bakarsınız. Aa iyi tamam. Yarın bir gün benim sırrım keşfolup da, benim sırrım onun bunun sırrı keşfolup da huzuru ilahiye dikildiğimiz zaman biz bu pis adamın peşinde namaz kıldık, yazıklar olsun diyeceksiniz. Tabii tabii bak erkekçe söylüyoruz. Orada ne diyor? Yevme tüble serair diyor kudret. Bütün sırları açarım diyor. Sırları, gizlediğin sırları açarım senin. Hiç arkasından dahi laf söylememişsin. Söylememişsin de çıt çıkmamış buradan. Adam arkasını dönmüş, yapmışın, veyahut yapmışın, veyahut gönlüne demişin. Hepsinin resmini çekiyorum diyor Allah. Hepsinin resmi. Efendim böyle şey olmaz. Olur. Ne demek olmaz? Adam durup dururken aklını, kulağını, gözünü, kafasını kendi mi yarattı herif yani? He? Yok. O aklı verip de sen bir türlü gösteremediğin o aklınla bir sürü makine icat edersin de o aklı sana veren Allah niçin yapmasın kardeşim yani? Neden yapmasın ya? Neden? Neden yapmasın?
Bak, Evliyaullah Hazaratınındır bu söz. Kendisini Hz. Muhammed Aleyhisselam'da fani kılmış. Ettehiyyatü'ye oturduğu zaman eşhedü, söyleyeyim mi? Tuhaf gelmesin ama. Eşhedü en la ilahe illallah demiyor mu en sonunda? Ve eşhedü enne Muhammed Abdül Resulü. La neydi? Yokluk edatıydı. Öyle bir fani olmuş ki Resul-i Kibriya'da ne diyor mesela? Eşhedü, ben şehadet ederim. En la ilahe. Allah'tan başka Allah yoktur demiyor mu? Onu ağzınla söylemiyor, bedeni de ona iştirak etmiş. Neden? İman neydi? Ağız ile takrir, kalb ile tasdik idi. Beden de ona itaat edecek. Beden ona itaat edecek. Bak Evliya Allah nasıl namaz kılıyor. <clears throat> Eşhedü en la ilahe dedi ya, der demez şu gördüğün cübbesi yere yığılıyor, arada vücut yok. İllallah diyor, oturuyor. Hiç böyle bir namaza merak ettik mi ya? Ha. Öyle diyor. Tabii kudret ona o selahiyeti vermiş. Bak kendisini nasıl anlatıyor. Bak nasıl anlatıyor. Ben ol bir şahsı sultanım ki âli himmetim vardır. Hakikat ehliyim, her şahs ile ünsiyetim vardır. Deri valayı pirde nice yıllar hizmetim vardır. Kitabı aşkı tefsir eylemeklik kudretim vardır. Benim bin böyle suzişli müessir sohbetim vardır. Anın için zümre-i irfan içinde şöhretim vardır. Biz diyemeyiz bu lafa, o der. Biz diyemeyiz. O potaya gelmek lazım o lafı diyebilmek için. Şimdi nedir? Bizim gönlümüzde yatan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın sevdası var. Bunun hiç estağfurullahı olmaz. İslam kibarlıktır, nezakettir, nezafettir, fazilettir, aşk dinidir, muhabbet dinidir. Efendim kapı gibi bir imanınız var dedikleri zaman aman efendim rica ederim estağfurullah denmez ha, bak söyleyeyim. Allah'ın izni keremiyle Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın şefaatiyle kapı gibi imanım var diyeceksin. Evet, onda estağfurullah olmaz. İmanda estağfurullah olmaz. Allah cümlemizi o iman boyasıyla, sıbgatullah derler, sıbgatullah. Allah boyasıyla boyanmayı nasip etsin inşallah. Lillahil Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'deh. Neşhedü en la ilahe illallah, el melikül hakkul mübin, Muhammedur Resulullah, sadıkul vaadül emin. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluhu ve mahbubuhu. Sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve ala ehli beytihi ve ashabihi ve etbaihi ve hulefâihi râşidînel mürşidînel mehdiyîne min ba'dihi ve vüzerâihil kâmiline fî ahdi. Hususan minhum alel imam halifeti Resulillah. Arifi vala güher, mürşid-i âli nazar, mahbubi peygamber siyer, yâr-ı gâr-ı habibi rabbül erbab, mazhar-ı saniye esneyni izhuma fil gâr, celilü sıddık, bahirü tasdik, halife-i Resulillahi alet tahkik, Cenab-ı Hazreti Eba Bekir Sıddık radıyallahu anh. Sümme selam adeli ecille-i ashab, ekmeli edille-i şah-ı rah-ı ecri savab, zinet efzai minber-ü mihrab, rehnumai tarik-ı sıdkı savab, Emir el müminin halife-i Resulillahi alet tahkik, Cenab-ı Hazreti Ömer İbnül Hattab radıyallahu anh. Sümme selamü minel melikil mennan ila emiril eman, sahibül hayâi vel iman ve naşiri ayatil Kur'an, piri huffaz-ı kiram, eşşehidü fi halis sıyam ve fi tilavetil Kur'an, sofey ashab-ı safaya Zeyd ibn Affan, emir el müminin halife-i Resulillahi alet tahkik, Cenab-ı Hazreti Osman Zinnureyn radıyallahu anh. Sümme selam şemsi evci marifet, ruhu cismi übbehet, nuru likai mekremet, hatemül evliya vasiyyi nebiyyi muhtar Mustafa, Rafi alemi Resulü mücteba, gariki bahri bela, hariki nar vela, mazharı ene medinetül ilmi ve aliyyun babıha, Zevci Betül İbni Ammir Resul, Emir el Müminin Halife-i Resulillahi alet tahkik Esedullahil Galip Cenab-ı Hazreti Ali ibn Ebi Talib radıyallahu anh ve kerremallahu zatehu. Sümmesselam cevheri ruhi edeb, allame-i âli neseb, şeyh gevheri kâni haya, rayhane-i Hazreti Hatemel Rusulü vel Enbiya, nuru dide-i Cenab-ı İmam-ı Ali el Mürteza, ciğerpare-i Fatıma Seyyidetün Nisa, İmam-el Müslimin, Sultanül Aşıkîn, Ebeşşühedâ, Cenab-ı Hazreti İmam-ı Hasan-ı Hulkı Rıda radıyallahu anh.
Sümmesselam, ruhi mefhumi ula şemi cemi evliya nuri uyuni etkiya, şevketi kemali husnüne hayran arş-ı sema, nuri ebher, veli-i kânver, reyhane-i Hazreti Hayrul Beşer, ma bihil iftiharu ümmeti Muhammed, hamisi ali aba mekarim eser, sakî ab-ı havz-ı Kevser, nuru dide-i Cenab-ı İmam Ali el Mürteza, ciğerpare-i Fatıma Sa'du Ahter, İmam el Müslimin Ebeş Şüheda Cenab-ı Mazlum Şah-ı Şehidi Deşti Kerbela Cenab-ı Hazreti İmam Hüseyin radıyallahu anh <laughs> ve ala bakiyeti sahabeti vel karabeti ve tabi'in rıdvanullahi teala aleyhim ecmain eyyuhel hazirunel muhteremun İttekullâhe ve ati'uh innallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinun. Kâlallâhu teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehr Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkân. İlâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm. Ve bellegana rasûluhun nebiyyül hâşimiyyül kureşiyyül kerîm ve nahnu alâ mâ kâle hâlikuna ve râzikuna ve mevlâna mineşşâhidîne şâkirîne bi kalbin selîm. <clears throat> Hamdü sena, mükevvenatı yoktan var eden, varlığından haberdar eden, her şeyi bir şey, bir şeyi her şey yapan Allah'a mahsustur. Ya İlahel Alemin, günahımızla, isyanımızla, nisyanımızla, ayıp ve kabahatlarımızla senin merhamet kapından başka gidecek yerimiz yok. Huzuru ilahiyene geldik, boynumuzu kestik, rıza kapını çalacak yüzümüz de yok. Habibi edibini ve onun etibbaını, ahbab-ı yaranını, hanedan-ı ehli beytini, ashab-ı basafasını günahkar ağızlarımızla andık, okuduk, dinledik. O zat-ı ulyayı kendimize vesile-i tekarrub-ü şefaat kıldık. Bab-ı rahmetine geldik, gönül boynumuzu büktük. İlahi bizleri rahmet kapından boş çevirme ya Rabbi.